Not alıyoruz bak. Yemin de etmiş. Evet, şimdi neyse Metur'dan devam edeyim de az önce bir arkadaşımızın hissesi vardı. Ya bugün bir iki kişinin hissesini kaçırdım ben. Bakacaktık. Şu Metur'a bir bakalım. Çok olmuş evet. Metur'a bakmayalı çok olmuş. Metur'a en son ne demişiz ona bir bakalım. Metur'a en son biz ne demişiz? Ne olmuş ona bir bakalım. Bundan sonra ne olur? Şimdi Metur hissesini arkadaşlar demişiz ki aşağıda bu ortadaymış herhalde. 6.30 10.50 bandındaymış. Ben anlamadım ki bu hedef görüp aşağı mı gelebilir demişiz. Bir bakalım ne olmuş buna, anlamadım bunu. Ama aşağıda kötü seviyeler verdiğimize göre Metur'a iyi konuşmamışım herhalde. Ya bir hedefi var. Dikkat edin aşağıda desteklerim var demişiz. Bir bakalım. 10 lira demişiz. Ha, 10 lira. Aşağıda desteklerin önlemini alıp yukarıda yükselişi var demişiz. Bu hiç aşağı falan dinlememiş. Direkt yukarı gitmiş. Evet, yukarıda yükselişi varmış ama orayı da kırmış 10.50. Tamam, bakarız, sıkıntı yok. Yükselişi varmış demek ki. Bunu şimdi şöyle. Arkadaşlar bir hissenin bu şekilde yükselişi varsa yani belki size çok saçma gelebilir grafiği ama vardır yani. Onun bir mantıklı açıklaması vardır. Niye yükseleceği bellidir ya. Bu buraya gidiyorsa vardır bunun bir şeyi. Bakalım isterseniz. Endeks bazında bakalım. Boşuna yükselmiyordur. Mantıklı açıklamasını buluruz şimdi. Ama varmış zaten 10.50 yükselişi varmış. 2 ay olmuş. O zamandan bu yana da endeks yükseliyor yani. Dolayısıyla yükselebilirmiş. Benim görüntülediğim kadarıyla Metur evet burada güzel yükseliş yapmış. Çok mu yükselmiş acaba? Trendine bir bakalım. Yo, endekse göre normalmiş arkadaşlar. Endekse göre trendi bu Metur'un. Zaten buraya kadar yükselebilmesi söz konusuymuş da bu hissenin destek direnç arası biraz mesafeli olduğu için hani aşağı desteğe dikkat edin demişiz. Metur yükselmiş arkadaşlar. Hatta birazcık daha yükselebilir gibi de görünüyor. Ama çok tehlikeli yani şimdi sağ solu belli olmaz bu hissenin. Yükselişi hala devam edebilir görünüyor. Bak burada desteği var. Burada destek almış. Tekrar herhalde şunu tam oturtursak bu şekilde. Şurada biraz daha yükselişi var ama yani onu nasıl beklersin? Stop mu koyarsın? Takoz mu koyarsın artık? Yani çok tehlikeli gibi geldi bana bu saatten sonra. Ya ben bir şey diyemem bu hisseye şimdi. Korkarım yani. Bir şey diyemem ki yani. Ne diyeyim ki? Ya burada bir yükseliş yapabileceği bir yeri daha var endekse göre. Bak yukarıda ben trendini söyleyeyim sana. Yukarıda %20 var. Aşağıda %20 var yani bu bantta. %20 kazandırabilir. %20 düzeltme de yapabilir diyor. Ya ben bunu söyleyebilirim sana. Yani %20 yukarısı var derim. 16. Ya 16, 16.50. Hatta tam olarak 16 civarı diyelim. Aşağıda da %20'si varmış. 11 civarı. Yani iki tane, hatta 10 liraya kadar da desek mantıklı olur. 10.50 diyelim. 10.50 ve bak 10.50 de benim şey zaten direnç seviyesi. Öyle değil mi? Ben 10.50 dememiş miyim? Evet bak. Buradakiler kaybolmuş şimdi. Buradakiler kaybolmuş. Şimdi şu 10.50 bu tarafa geçmiş. 10.50. Yukarıda da 16.50'si var arkadaşlar. Şu anda bu bantta. Bu bantta. Ama ben metro hisselerinin böyle sıkıntılı hisseler arkadaşlar. Yani bir anda böyle çıkıyor düşüyor falan spekülatif hareketler oluyor. Hani tutup zirveyi görürse daha kötü seviyelere gelebilir. Yani bu şimdi hisse hedef görmemiş. Hedefi var. Orayı gördükten sonra bunu 10.50 de tutmayabilir. Kaç tutar biliyor musunuz? Tutar buraya tekrar gelir. Yani şu hareketin aynısını yapabilir. Burası yüzde kaçmış? Yani dikkatli olmak lazım. %70'e kadar kaybettirebilir. %65 bu tip hisseler. Bilemiyorum, sizin bileceğiniz iş. Ben trendlerini söyleyeyim. %70'te bir desteği daha var. Onu da söyleyeyim de. Yani 4 liraya kadar şey varmış yani bu hissenin. Ya şimdi az önce bir hisseye baktık. 50 liradan bilmem kaç liraya düşmüş. Yani bu da düşebilir yani. İhtimali var. Çünkü daha önce yapmış yani. 4 lira diyorum buraya. Zamanında alacakmışsın. Şimdi güzel para kazanmışsın da bu saatten sonra bilmiyorum yani. Tabii ki herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. %20 biraz daha kazandırabilir diyor ama 10,5 ve 4 lira destek seviyeleri var. Bilgin olsun. Geçiyorum bu hisseyi de. Hani az önce söylemiştim ya bazı hisselerden. İşte o hisselerden biri bu. Bu tip hisseler yani. Çok fena çıkar. Zamanında aldın aldın. Eğer zirvede yakalanırsan adamı bitirir bu hisseler. Mesela tutup düşünsene 16 liraya gidip ondan sonra 4 liraya geldiğini. O zaman ne olur? Paran dörtte birine düşer. Sen dönecek dönecek derken bir bakmışsın en kötü seviyelerine gelmiş. Orada 3-5 kuruşunda kalmış olabilirsin. Dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Ben bir şey diyemiyorum. Yönlendiremem de. Yani aldığınız hisseyi nereden aldığınıza, hangi şartlarda aldığınıza. Bazılarınız krediyle falan alıyor. Mecburen beklemek zorunda kalıyor. Yani satamıyor kredi ya. Veririm diyor. Ondan sonra kredi ama çok düştüğü zaman da mecbur satmak zorunda. Sonuçta kredi, borç, emanet para vermek zorunda. Zararına mecbur satıyor kredili kısmını. Ondan sonra da hepten zarar ediyor yani. Bekleyemiyor da. Dolayısıyla arkadaşlar metro bu şekilde. Performans ne görünüyor? Performans nötr. Kötü değil. Hala %20'ye kadar yükseliş yapabiliyor diyor ama iyi kazandırmış. %20 alttaki desteğe ve özellikle %70'lere kadar kayba dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Evet, hedef görmediği için belki düşemeyebilir ama belli de olmaz. Belli de olmaz. Geçiyorum arkadaşlar bu hisseyle. Evet.
Sıradaki hisseden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tamam bakalım. Hangisine bakacağız? Çok uzun olanlara bakacağım. Hangisi kaç gün olmuş? Ne olur beni gör diyor. Görüyorum seni Burak. Görüyorum kardeşim, sıkıntı yok. Görüyorum. Şişe demişler. Şişe ne kadar oldu bakalım? Odaş. Odaş'a baktık ama biz. Odaş'ın çalışması var. İnan çalışması var. Yoksa şey yapmazdım yani. Odaş'ın YouTube'dan Borsacı Selim bir boşluk hissenin kodunu yazıp en son güncel çalışmayı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Borsacı Selim bir boşluk hissenin kodunu yazıyoruz. <laughs> Hani mesaj gönderiyorsunuz ya normalde. Ben de onun gibi anlattım size. Borsacı Selim bir boşluk hissenin kodunu yazıp YouTube'dan aratırsanız çalışmalar çıkıyor o hisseyle alakalı. Oradan arayabilirsiniz.